Var.
Biz de YouTube'da yayın açıp amına koyayım karpuz oynatıp elemanları insanları batırsak mı?
Batırsak.
Ya
Bir anlamadım ben. Bir daha anlatsana.
Çok iyi para var he.
ayıp. Ben dolandırıcı değilim.
Ne ayıp oğlum. Kendi istekleriyle oynuyorlar. Kumar bu.
Haram işte oğlum. Sen niye adamlara haram işletmeye şeyliyorsun?
Dolandırıcı değilim.
Ne oğlum oynamasın bana ne?
Erkek adam dediğin oynamaz oynatır.
Aynen öyle. İşleteceksin. Kıbrıs.
Ömer böyle bak. Siktir et amına.
Ömer erkek adam dedim, sen erkek değilsin.
Ya Falcon sus amına koyayım ya.
Ya arkadaşlar Ömer çok küfür ediyor. Ben daha burada duramam.
Ömer'e vuralım.
<laughs> Ya adam harbi çıktı.
Ömer'e vuralım.
Allah'ım.
Falcon.
Hoş geldin.
Bence bensizliğe dayanamadı, çaktırmadan geri gel.
<laughs> Tekrar zorbalandım.
Ananı. Oha, altın setli şey gelmiş buraya. Ne oluyor ama? Ölüyorum. Abi git.
Allah rahmet eylemesin.
Baba Sigma Beta'yı öldürüyor.
Abi git, nesin sen? Oğlum altın set çekmiş lan kendine. Benden zengin bu.
Sigma Beta'yı öldürüyor arkadaşlar.
Efendim canım. Tamam. Öp. Heh.
O Mami Dif.
Tamam değil. <laughs> Ben vermedim, Kadir abi verdi anne. Çünkü doğum günüsü ya. Ben ona veriyorum, o geri veriyor.
Kimin doğum günü lan?
Enayi. Abimin.
Bugün işte.
Tamam.
Abime para veriyorum da.
Bilgisayar al.
O yüzden bana şey yapıyorlar. Kızıyorlar
Sen
Abi para veriyorsun.
abime para verdim. Hayır, dün 600 liraymış. Ben para verdim diye annem niye para veriyorsun dedi.
Oo zengin.
Oğlum hayatımda ilk kez şöyle bir şey diyaloğa duydun mu? Abime para veriyorum.
Niye? Niye vermeyeyim lan abim amına
Tamam abin diyorsun da normalde abinin kardeşi vermesi lazım yani. O diyaloğu hiç duymadım yani.
Yok, benim abim öyle değil. Ben abime veriyorum. Ben vericiyim.
Sen
Başka ne veriyorsun?
Oo arkadaşlar açıkladı Ömer.
herkese veriyorsun.
Ömer açıkladı arkadaşlar.
Hayır amınız abi ya.
<laughs> Küfür yok, küfür yok, küfür yok, küfür yok.
Ömer buradan çeviremezsin. Konuşma daha fazla.
Ben not gay.
Arkadaşlar Ömer yine yapmış.
Ben sana arkadaş olamam. Ben gay değilim.
<laughs> Aslında iki gay var. Sesle.
Hayır.
Tamam tamam.
Biri ben, diğeri Ömer.
Oo tamam kabul.
Ya Falcon gayse gay olurum.
<laughs> Falcon.
Aa!
Ömer'i fanboy olarak görmek mi istiyorsun?
El, altın set. Altın set uzak dur benden.
He?
Fanboy olarak mı görmek istiyorsun?
Hayır.
Bad boy.
Ne olarak görmek istiyorsun?
Bad boy aynen öyle.
O Emocan.
Ama big boy.
Aynen İmocan.
Come here big boy.
Kullanan çocuk da herhalde Ömer olacak.
Happy do do do.
Şimdi
Gizli bir şey çok iyi altın, ay çok altın ve ağaç çıktı lan buradan.
Emo Emir'den ol, Ömer'den olur bence.
Ne?
Aga peki Gizli.
Ne ya?
Evet.
Aşırı zengin olacaksın böyle.
Ama her gün götten ver.
Bütün istediğin her şeyi anında alabilecek kadar paraya sahip olacaksın. Fakat fanboy olacaksın.
Yok. Onurum bu kadar alça düşemez.
Tamam.
Ben onursuzuz
Para da
Ben söyleyeyim mi şimdi?
değilim.
istiyorum.
Onursuzuz. Ya. Onursuzluktan iyidir.
Onur dediğin iki kuruşluktur. Ne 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 ne
Aynen öyle.
Arda, onurlu olacaksın ama pembe olacaksın.
ne.
Yok.
<laughs>
Hocam ikisi aynı anda olamaz.
Öyle de olmaz.
Olur.
İki türlü de onursuz oluyorsun. Yapacak bir şey yok. Kurtulamadın gizli.
Mesela şöyle düşün, kusursuz olması.
Tek problem Ömer ikisi de. Ömer ikisine de sahip.
İnsan kusursuz düşünüyorsun ya mesela. Kusursuz olmak da bir kusur. O yüzden istediğin gibi olabiliyorsun, anladın mı?
Olmaz. Benim felsefeme ters.
Nasıl çıktı lan şeytan?
Kurtulamazsın Arda, bundan kurtulamazsın.
Ben gayim diyen birini
Ama Ömer hem femboy hem lezbiyen hem gay nasıl beceriyor bilmiyorum.
ustasından öğrendik Falcon.
Sanki.
Abisinden öğrenmiş.
Yok yardım ettim.
Oy.
Oo bir tane daha buldum.
Bir sessizlik oluyor ya.
Ömer.
Bir tane daha buldum.
Ömer.
Heh.
Videonu çekebilirim.
Hayır.
Bence evet.
İzin vermiyorum.
Merhaba, ben İbrahim Yılmaz.
Onaylanmadı.
Instagram'da 14 milyon takipçim var. Eğer beni takip ediyorsanız size 11 milyar TL vereceğim.
Heh.